Ses deneme, ses kontrol. Şimdi biliyorsunuz ben bir şeye kolay kolay sinematik demeyi sevmem. Çünkü sinematik kelimesi gerçekten günümüzde oldukça yanlış, saçma sapan ve gereksiz yerlerde kullanılıyor. Fakat görmüş olduğunuz bu ürün gerçekten sinematik bir ürün. Ben yıllarca setlerde çalıştığım zamanlarda sürekli olarak en fazla gördüğüm şey kamera, lens, tripod değildi. Her sette istisnasız olarak aynı ürünü gördüğüm tek bir şey vardı, o da sis makinesi. Eğer bir görüntüyü sinematik yapmak istiyorsanız, gerçekten sinematiğe benzetmek, en azından yaklaştırmak, kıyısından ucundan geçirmek istiyorsanız vermeniz gereken şey Bloom Effect, Haze ya da sis makinesi. Ben bunu çok uzun zamandır kullanıyorum. Gerçekten bayağı bir süredir her çekimimde neredeyse detay çekiminde ekliyorum, kullanıyorum. Bir yerlere sis veriyorum, bir yerlere sis basıyorum. Çünkü gerçekten yani ben çok uzun süredir setlerde, şimdi her markadan biraz bahsedersek sıkıntı olmuyormuş diye biliyorum. Yani Yapı Kredi, Enpara, Finans Bank, yani İş Bankası, yani Türkiye'nin en yüksek prodüksiyonlu şirketlerinin reklamlarında çalıştım. Ve hepsinde gördüğüm şey gerçekten sis makinesiydi. Kimi doğal makinelerden yapıyor, kimi işte belli ürünleri kaynatarak yapıyor setteki insanlar zarar görmesin diye. Bunların herhangi bir zararı, faydası var mı bilmiyorum, emin değilim. Fakat yani en yanlış kullanım şekillerinden bir tanesi de bu sis makinelerin bu şekilde. Bak bunu böyle basıyor, tamam mı? Görüntüde, kadrajda basıyor. Fakat bu böyle kullanılmaz arkadaşlar. Böyle yaratıcı bir fotoğraf çekebilirsin evet, ama bunun kullanım amacı esasında bu şekilde değildir. Şimdi göstereceğim şekildedir. De bak basıyorsun, olabildiğince basarsın, tamam mı? Elinde bir kartonla ya da bir yelpazeyle bunu böyle dağıtırsın etrafa. Galiba şu an yeterli oldu gibi. Biraz beklersin, bir ortama otursun, haze bir geçsin. Ben çok görüyordum çünkü setlerde adamlar böyle yelpazelerle sisi dağıtıyordu. Ama amatör fotoğrafçılarda dediğim gibi bu sis makinesinden çıkan şekille bir fotoğraf çıkarmaya çalışıyorlar. Ya da sisi çok fazla bastıktan sonra hani atıyorum sis burada duruyor, tamam mı? Burada dururken şu sisle bir görüntü ortaya çıkarmaya çalışıyor. Fakat bunun doğru kullanımı bu değildir. Bu da değildir. Küçük olmasına rağmen nasıl etki etti bak, arkaya bile her yere gitti. Nasıl haze verdik ama? Bak yukarıdaki ışığı kısınca direkt etkisi gidiyor. Sis dediğin şey, sis makinesi aslında bu şekilde kullanılır. Şimdi Ulanzi makinemize geldiğimizde ise yani benim normalde sis makinelerinde görmediğim kadar hızlı çalışıyor. Sis makinesi dediğin şey normalde bekler. Bir ısınır, bir kendine gelir, bir toparlanma süreci vardır. Fakat arkadaşlar bunda öyle en ufak herhangi bir şey yok. Direkt açıyorsun ve bir tane de kumandası var. Kumandaya bastığın an çalışmaya başlıyor. İçinden kullanım kılavuzu, kitapçığı ve bir tane hortum ve yoğunlaştırıcı ufak bir aparat da çıkıyor. O uf-, yoğunlaştırıcı ufak aparat ise senin vermiş olduğun sisi zeminde tutmayı sağlıyor. Daha yoğunlaştırıcı bir filtre gibi bir nokta. Gerçekten tatlı oldu.
Ya ben şundan da sıkıntı çekeceğimizi düşünüyordum diğer markalarda, diğer sis cihazı olan makinesi getiren markalarda. Jeli bittiğinde ya da işte o likidi bittiğinde likit bulmakta sıkıntı yaşar mıyız, zorluk çeker miyiz diye düşünüyordum. Fakat asla öyle bir şey yok. Ulanzi zaten Türkiye'de oldukça güçlü bir şekilde duruyor. Yani likitten dolayı herhangi bir en ufak bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Direkt aradığınızı bulabileceğinizi düşünüyorum. Şu kumanda olayı, kumandayı direkt çıkartıyorsun. İstediğin yerde dursun. Bir köşeye bırak. Stüdyonun bir köşesine bırak. Hani stüdyoda çok cereyan varsa, sis hemen dağılıyorsa hemen böyle sisini yaparsın. Ufak bir yelpazeyle dağıtırsın. Şu bloom efekti görüyor musun? Bunu kapalı mekanda çekilen tüm filmlerde görürsün. Bizim kanalda en çok kullandığımız cümle şudur ya, hiçbir şey tek başına sinematik değildir. Bu tek başına sinematiktir. Yani bu tartışmanın çok da bir açık bir konu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gerçekten belki iki yüz, belki üç yüz, belki beş yüz set tecrübesinden sonra ben bunu anlatıyorum. Artık setlerde çalışmıyorum bu arada. Yani daha üstü Türkiye'de çekilen bir reklam ya da film olmayan setler ve bu setlerde sen dört gün üst üste on altı saat çalışıyorsun ya. Tuvaletler karavanlardaydı. Gidiyordum abi karavana. Tuvalete giriyordum. Uyuyordum. Duvara böyle kafamı dayıyordum. Zaten karavandaki tuvalet sıkışık küçücük yani. Tek kişi anca sığıyor böyle. Dayıyordum kafamı, uyuyordum. Çünkü bak sabah altıda servise biniyorsun. Set başlamıyor. yedide settesin. on iki saat düşün, akşam yedi. Set on altı saat. Üstüne dört saat daha ekle. yedi artı dört on bir. on birde set bitiyor. on ikide evdesin. Ertesi gün yine altıda kalkıyorsun gidiyorsun ve bunu bir hafta yaptığını düşün. Yani totalde senin yolla beraber on altı, on sekiz saatlik bir çalışma eforun, zamanın oluyor. Fakat eline geçen hiçbir şey. Ben de o yüzden bıraktım. Ama konumuz bu değil. Konumuz, dikkat etmenizi rica ediyorum. Tüm filmlerde bu sisi, haze'i görürsünüz. Hatta bazı filmlerde biraz prodüksiyon yüksekse köye falan, hani böyle ilçeye falan dört beş tane arabayla sisi basıyorlar, sahneye çekiyorlar, sonra bırakıyorlar. Ama dediğim öyle çok yoğun korku filmi sisi değil. Ya şimdi burada eleştireceğim benim bu aletteki noktalardan bir tanesi, ortadaki tuşa basıyorsun, tamam mı? Bir tanesi şu an yeşil oluyor. Hangisinin yeşil olduğunu görmedim. Yoğunluk galiba şu an yeşil. Bir tane daha bastığında da fan hızı sonuna kadar getiriyorsun. Yani aslında böyle çok da basit, basic bir kullanım var. Fanı mesela sonuna getirdim. Bak nasıl vuruyor, görüyor musun? Hızlı hızlı üflüyor. Şu an diğerini sona getirdim. Bak nasıl. Oo, bu yoğunluk tamam. Biri fan hızı, biri yoğunluk. O zaman bizim fan sonda olursa tam benim istediğim kıvamda, ufak ufak verdiği kıvamda olacak. Bu arada ben bu likidini de yaklaşık bir haftadır günde böyle odayı tat tatlı dolduracak şekilde kullanıyorum. Yani tatlı bir sonuç elde ettim. Aslında likidi de beklediğim kadar çabuk bitmiyor. Çünkü ben gerçekten bunun hani incelemesini yapmak için, biliyorsunuz ben bir ürünün incelemesini yaparken hani can, canını okurum ve bak burada.
Bak kendi otomatik bastı, ben basmadım bir şeye. beş saniye basacak şimdi. O zaman biz bunu on beş yirmi saniyede bir falan yapacağız ki. Yani şöyle anca o zaman yirmi saniyede bir, beşer saniyelik periyotlarda bir sis basma işlemi gerçekleştirecek. Heh, şimdi başlattım. Ortadaki kırmızı butona basmak gerekiyormuş başlatmak için. Şu an kırk iki saniyedeyiz. altmışıncı saniyede muhtemelen basması gerekecek tahminime göre. Bakayım. elli sekiz. Aynen. Ortalama doğru. O zaman beş saniyelik sis basma periyodunu da muhtemelen sistemine dahil ediyor. Şimdi bence kafi, güzel alet yani. Gerçekten gördüğünüz gibi ben bayağı bir yaratıcı çekimler yapmaya çalıştım. Yani elimden geldiğince. Ama gördüğünüz görüntüleri ben bu ürünle çektim ve bu ürünle çekerken gerçekten çok keyif aldım. Uzun zaman inceledim. Uzun zaman inceleme sebebim de şimdi eğer bir sıkıntı çıkarsa, bir sorun problem çıkarsa direkt size belirteyim diye. Daha önce benim Ulanzi ürünleri incelerken bu kadar beklediğimi kimse görmemiştir. Tüm detaylarını ince ince inceledim. Şu an mesela görüyor musun? Şu an farkında mısın? Bak, bu sis tüm filmlerde, tüm dizilerde, izlediğiniz her şeyde, her sahnede var ve gerçekten çok etkili. Yani eğer bütçeniz zorlamıyorsa, eğer herhangi bir sıkıntı sizin için çıkarmayacaksa bence alın, bir tane dolabınıza, çantanıza atın derim. Zaten Ulanzi güvencesi altında da olduğu için likitte de herhangi bir sıkıntı, stok sorunu yaşamayacağınıza eminim. Siz fikir ve görüşlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. İstiklal Marşı ve kapanış.